Şimdi hep birlikte kameramızı Nevzat Demir tesislerine çevirelim. Beşiktaş basına açık bir antrenman gerçekleştiriyor. Ekip arkadaşımız Furkan Yıldız da hem antrenmandan detayları bizimle paylaşacak hem de siyah beyazlarda yaşanan gelişmelere. Furkan.
Ceyda, Beşiktaş UEFA Avrupa Konferans Ligi üçüncü eleme turun maçındaki Neftçi Bakü maçı için hazırlıklarını sürdürüyor. Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Bizler de yanımızda Sabah Gazetesi Beşiktaş muhabiri Ogün Şahinoğlu var. Ogün, hoş geldin yayınımıza. Beşiktaş'ta Neftçi Bakü maçı hazırlıkları devam ediyor. Biz şöyle biraz daha kenara çekilelim. O sırada Ege Ural da antrenmandan görüntüleri paylaşırken biz son durumu değerlendirelim. Ee, ilk olarak Neftçi Bakü maçını sorayım. Sonrasında bugün muhtemel rakipler de belli oldu Beşiktaş'ın playoff turundaki. E, neler söylemek ister takımla ilgili?
E tabii Tirana eşleşmesi Beşiktaş'ın kadrosunda her ne kadar eksik oyuncular olsa da, sakatlıkları bulunan oyuncular olsa da, henüz beklenen bazı mevkilere transferler yapılmamış olsa da Tiran'da kağıt üzerinde denk takımlar değildi Beşiktaş'ın yedekleri dahi. E, ama Neftçi Bakü için e, Tiran ayarında takım diyemem. Daha iyi bir e, takım. Son yıllarda özellikle Azerbaycan futbolunda öne çıkmış ekiplerden bir tanesi. E, Avrupa deneyimi yaşamaya çalışıyor sık sık. Beşiktaş'a zorluk çıkarma potansiyeli olan takımlardan bir tanesi. Ama tabii ki Beşiktaş'ın kadro kalitesine baktığımız zaman e, kaleden santrafora e, kağıt üzerinde daha iyi oyuncu grubuna sahip bir e, takım. Ama kolay bir eşleşme olmayacak. En azından Tiran eşleşmesine göre kolay olmayacağını söyleyebiliriz. E, tabii ki e, burada umduğumuz yani temsilcimizin, bütün temsilcilerimizin turlara geçmesi, tüm takımlarımızın grup aşamalarına kalması ve devamında da e, gidebilecekleri en iyi yere gitmeleri. Yani herkesin hayalidir bir finali iki Türk takımının oynaması. Yani neden olmasın? Yani geçtim son yıllarda bakalım yani e, Avrupa'daki finallere. Hani o, o yerlerde olmayı biz de hayal edebiliriz o takımları gördüğümüzde. E, tabii ki bunlar için iyi kadrolara da, iyi oyuncu gruplarına da ihtiyaç var. Beşiktaş geçtiğimiz sezondan kalan oyuncu grubuna e, üç dört takviye yaptı. Tabii ayrılıklar oldu burada ama ağırlıklı olarak ilk iki maçta eski oyuncu grubuyla sahada olan bir Beşiktaş vardı. Ee, burada ezberlenmiş, alışılagelmiş bir Şenol Güneş oyunu vardı. Bunu mevkilerde çok fazla oynamadı olmadı. İşte bir sağ kanat, bir de sol kanat için bunu söyleyebiliriz. Onur Bulut sahada oynadı, solda Mulek oynadı. Geri kalanlar alışık olduğumuz oyunculardı. Buraya yeni transferler eklenecek. Nedir bu? Ante Rebic geldi, Beşiktaş'a katıldı. İlk maçına belki de Neftçi Bakü karşısında çıkacak. Ee, onun dışında e, burada Cenk Tosun belki e, ikinci maça yetişir mi? Yani en kolay bir ihtimal değil ama en, en azından sonraki turlara e, Cenk Tosun'un hazır olma ihtimali yüksek. Çünkü artık e, takımla çalışmalara ha başladı. Başladı. Belki bugün birazdan izleyeceğiz. E, sahada zaten takım arkadaşlarının yanındaydı. Takımda çalışma ihtimali bulunuyor.
Ee, onun dışında tabii ki bu turu geçtikten sonra bir de Aris Dinamo Kiev eşleşmesinin galibi var. Burada beklenti herkesin Dinamo Kiev olması <laughs> olacağı yönünde. Çünkü e, yıllardır Beşiktaş'la Dinamo Kiev'in sık sık bir araya geldiğini, karşılaştığını görüyoruz. E, kolay bir eşleşme olmaz. Her turda zaten bunu bekliyoruz yani. Sonuç itibariyle ikinci ön eleme, üçüncü ön eleme, playoff'larda rakiplerin gücü artıyor gittikçe. Ama umudumuz tabii ki tüm temsilcilerimizin gruplara kalması. Beşiktaş da bunu başaracak kapasitede.
Evet, bu arada Şenol Güneş şu anda basın mensuplarının bulunduğu noktaya doğru geliyor. Tecrübeli teknik direktörü Beşiktaş'ın açıklamalarda bulunmasını bekliyoruz biz de birazdan. Hem transfer gündemi hem takımdaki son durumla ilgili Şenol Hoca'nın da görüşlerini alacağız. Canlı yayında bunu da bir kez daha belirtelim. Beşiktaş'ta Neftçi Bakü maçı hazırlıkları devam ediyor. Siyah beyazlılar Perşembe akşamı Bakü'de ilk olarak deplasmanda karşı karşıya gelecek.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam merhabalar.
Merhabalar hocam.
Canlı yayındayken hemen
Şu an canlı yayında.
Şenol Hoca'ya
Selam.
şu anda
Nereye geleyim?
Beşiktaş'ı takip eden mensuplarla bir aradayız Şenol Hocam.
Evet, şöyle geleyim.
Hocam hayırlı olsun öncelikle tabii ki şimdi Neftçi Bakü ile karşı karşıya geleceksiniz.
Katıldı. Hangisi?
Bu tur hayırlı olsun öncelikle.
Evet.
Nasıl bir maç bizleri bekliyor?
Teşekkür.
Aynı zamanda e, Masuaku cezalı. O maç genelinde baktığımızda neler söylersiniz?
Aslında selam vermeye geldim ama e, basın toplantısını çarşamba yapacağız orada ama Neftçi ile açtığınız için Neftçi ile devam edelim. Zaten ilk e, resmi maçlarımızı oynadık iki tane. Şimdi Neftçi ile tekrar devam edecek. Ligler de ondan sonra başlayacak. Rakibimiz e, iyi pas yaparak teknik bir takım. E, pas yaparak, oyun kurarak oynayabilen takım. İyi bir takım. E, futbol adına iki taraf için hem bizim hem onlar için iyi olacağını düşünüyorum. Bir de Azerbaycan'la olan ilişkilerimizi düşünürsek onlar da bizi tanıyor. Bir de renk olarak renktaşız. Yani iki siyah beyaz olacağı için daha önce yakınlığımız var.
İki siyah beyaz.
Ee, daha önce de sahalarını da biliyoruz. Güzel bir sahaları vardı. Bu zemin o zaman iyiydi ama biraz şimdi daha yine bozuk diyorlar ama yine de ee, evet, Tiran maçına göre daha iyi bir saha olacağını düşünüyoruz.
Milli takımdayken de kullanmıştınız o sahayı hocam.
Ee, hem futbol seyircisi olarak da heyecanlı bir taraftar, futbol sever göreceğiz. Daha önce de sabah takımıyla oynamıştık orada. Bir hazırlık maçı yaptık. Bizim onlara, onların bize bir yabancılığı yok. Ee, güzel maç olmasını bekliyoruz. Ee, hedef olarak tabii Beşiktaş olarak bu turu da geçmek istiyoruz. Umarım ki öyle olacaktır.
Hocam, e, e, Ante Rebic takıma sonradan katıldı ama e, bireysel antrenmanlar yapıyordu.
Takım da ona göre hazırlanıyor.
Siz bundan bahsetmiştiniz. E, şu anki mevcut durumu nasıl Ante Rebic'in? Bir sonraki maçta oynayabilecek durumda mı acaba?
E, tabii bireysel çalışmalar e, olumludur ama yeterli değildir. O da onu yaşıyor zaten. Takım idmanı yapmadığı için bir sıkıntısı var. Ama şu anda biz de çalışmalara katıldı. Dün evvelki itibariyle son durumunu görmek istediğimizde genel testlerde E, dayanıklı, sürat olarak iyi ama kuvvet olarak biraz eksikleri vardı. E, maç performansı tam hazır değil. Bu maçta başta mı sonradan mı koymak daha doğru olur? Sanki sonradan koymak doğru olabilir. İç saha ile dış saha düşünürsek öyle görünüyor. Ama onun kararı bu iki gün sonra vereceğim. E, şu aşamada bizimle beraber olacak. Ama nasıl başlarız veya ne zaman oyuna koyarız onu daha sonra karar vereceğim.
Hocam, Cenk ve Ghezzal'ın durumları nedir?
İyi çalışıyor.
Bakü kafilesinde olma ihtimali var mı?
Ee, Cenk e, burada bizimle ilk defa bugün katılıyor. E, şu durumu iyi. E, bireysel çalışmıştı, o da iyi ama tabii e, ağır bir sakatlık geçirdi. Uzun bir sakatlık oldu. Ondan sonra ilk idmanı hepsini çıkaramayabilir veya bugün biraz kontrollü gidebiliriz. Yarın öbür gün bakarız. Perşembe o da zor görünebiliyor. Yani getirsek bile risk olabilir diye düşünüyorum. İkinci maça kadar veya lig maçına kadar bakacağız. Yani önümüzde bir haftalıktan fazla süre var. Ee, öyle baktığımızda e, Karagümrük maçı veya rövanş maçında belki o zaman oynama şansı daha fazla olur. Ama durumu iyi. Yani çalışması bireysel olarak testleri, mestleri, her şey gayet iyi görünüyor. O da takım çalışmasında bugün durumunu görecek. Sonra değerlendireceğiz. Raşit Ghezzal'la ilgili hala devam ediyor. Bugün itibariyle koşulara yine bireysel başlıyor. Yani o ilk defa bireysel başlıyor. Cenk uzun süredir çalışıyordu. Ee, Raşit de yani bir hafta sonra herhalde, yani normal, bunu tabii söylemek istemiyorum. Çünkü bunu söyleyince Raşit de bir şey çıkıyor. Şanssız bir çocuk. Bizim için de onun için de hayal kırıklığı oluyor o zaman. Umarım ki öyle olur. Haftaya idmana çıkacağını bekliyoruz.
Hocam iki Tiran mücadelesi bu hafta Bakü ile karşı karşıya geleceksiniz. Daha sonra lig başlıyor. Şu an takımın durumu sizce nasıl hocam seviye olarak?
Ee, takımın çalışma, çalışan arkadaşların tümü iyi niyetli. Ee, fiziksel olarak da bir sorun yok görünüyor. Şu aşamadaki yani sezon başı olarak. E, uyumu olarak da e, takımın birlikte birbirini benimseyerek saha içerisinde e, her şeyini ortaya koyduğunu, e, paylaşma duygusunun fazla olduğu, takım oyununda da görevlere bağlı olduğunu e, görüyorum. Bu iyi. E, öyle bir sorunumuz yok. Ama tabii kadro sezon başında bazen dalgalanma geçirebilir. Onda bir sıkıntımız yok ama işte girecek çıkacak oyuncuların durumuna göre bir değişiklik olabilir. O dönemi bekliyoruz. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Yani iki maça da baktığımızda düşündüğümüz oyunu oynamaya çalışan, bu görevleri iyi yapmaya çalışan oyuncu ve takımımız var. İkinci maçta futbol adına biraz pas yüzdesinin az olacağı bir maçtı. Buna rağmen yine pas yüzdesi on kişide kalsak yine onu yapmaya çalıştık. Kompakt oynamaya çalıştık. Onlar hep e, takım oyunu ve oyun disiplinine bağlı oynamaları beni sevindiriyor. Bunu tabii kaliteleri daha fazla gösterebilecek oyuncular o sahada biraz daha zordu. Bazen uzun toplar onlar da attı, biz de atmak zorunda kaldık. Bunları da değerlendirdik yani. Kendine, oyuncuların kendine bir güveni olduğunu, takımın kendine bir güveni olduğunu düşünüyorum. Ama daha iyisini yapacak takımız, burada bir zamanımız var.
Hocam bugün e, dış basında Alex Oxlade-Chamberlain'in yirmi dört saat içinde Türkiye'ye geleceği yazıldı. E, bu konuyla alakalı.
Şimdi e, ya tabii zaman zaman bu konulara da girmek pek doğru değil ama şunu söyleyeyim yani e, oyuncular hep konuşuluyor, işte mevcut oyuncular bazen uzuyor, gecikiyor, eleştiriler geliyor. Ya bunlar e, yol göstermek için değerlendirmesi gereken bir konudur. Biz de oyuncuları eleştiriyoruz veya medya bizi eleştiriyor. Çünkü yol göstermek, destek olmak için yapılan her türlü eleştiriye saygı duyarız. Başkan ve yönetim de zaten bunun için uğraşıyor. Birçok oyuncular var. Chamberlain'de ben, yani bizim gizli bir şeyimiz yok, her şeyi biliyorsunuz zaten. Chamberlain'le olan bir görüşmem benim de vardı. Ama üç dört günden fazla oldu. Ondan sonraki gelişmeleri bilmiyorum daha, bekliyoruz. Ama görüşmeler var. Onun dışında da görüşmeler var. Yani başka oyuncularla da görüşmeler var. Çünkü oyuncular bazen görüşme yaptıktan sonra kendilerine göre bazı değerlendirme yapıyorlar. O değerlendirmeler ışığı altında takıma gelip gelmeyeceği değişebiliyor. Biz de ona göre alternatif oyunculara bakıyor yönetim olarak. O yüzden gecikmeler olabiliyor. Ee, yani kamuoyunda, futbol kamuoyuna bir şey söylüyorum ama Beşiktaş taraftarının şunda sakin olması gerekiyor. Şu anda hiçbir şey bitmedi. Ama iş daha iyi olsun diye yol göstermeyi evet diyoruz. Ama bunu spekülasyon yap- yapıp da takım üzerinde başkana veya yönetime getirdiğiniz zaman bu kulübün başkanı her şeyi, ona ben de dahil, oyunculara da dahil, personel de dahil, tarafta da dahil destek olmak durumundayız. Onun daha doğru yapabilmesi için sürekli eksi bir şey söylemek doğru değil. Katıldığımız konular vardır. Mesela işte sponsorluk konuşuluyor. Benim konum değil bunlar. Bunları konuşunca şimdi yanacaklar, sen yönetici misin? O da doğru. Susunca hiçbir şey söylemiyorsun. Konuşunca başka şey söylüyor. O yüzden diyorum ki sussak mı acaba? E, anlatacağım şey şudur. Yani başkan başarısız olmak ister mi? Hayır. E peki taraftar? O da taraftar. Başkan da taraftar. Ha, daha iyisini yapabilmesi için ne? Para harcanacak. Bütçe, ekonomik, idari, teknik konular. Bunlara göre bir karar veriliyor. Ha, bütçelerin iyi kullanılması, takım kadronun iyi olması bir kulübün en büyük silahıdır. Ama şimdi biz e, e, hiç beklenmeyen bir şekilde büyük bir para verip de ki oyun transfer böyle bir şey bazen çıkmayabilir. Kulübü daha zor durumda bırakmak istemeyiz ama başarılı olması için en iyi transferin yapmasından yanayım. Bunu ben de istiyorum, başkan da istiyor. Bazen diyor en iyisini yapalım. Biz de diyoruz ki en iyisi olsun. Bunu birlikte konuşuyoruz zaten. E, hep bu konuşmalardan şu çıkarılıyor. Sanki e, başkan bunların hep olumsuz tarafını istiyor veya hiçbir şey yapmıyor. Hayır, yapıl, yapılıyor ama yapılanlar yeterli olma, olmayabilir. Biz de şimdi takımı çalıştırıyoruz. Saha çıktı, oynamadığı zaman eleştiri alacağız. Ama bunu yıkmak üzerine, yok etmek üzerine kim yapabilir? Beşiktaş'ta olmayan yapabilir. Başkası yapmaz yani. Bizim çok konuşuldu, onu gördüm. Ben de bu ara sosyal medyaya bazı arkadaşlar sayesinde E, takip ediyorum. Bakıyorum ki herkes işte bir sosyal medya, medya me, e, mecrası açıldı ve orada konuşmak istiyor. Orayı doldururken bizi boşaltıyorsunuz, takımı boşaltıyorsunuz. Yani oyunculara takımın havasını kaybetmek doğru değil. Oysa transfer yapmamışsak, eksik yapmışsak bizde konuşacak bir şey yok demek. Gidin başka yerde konuşun. Başkalarını konuşun. Yapanları konuşun. Nasıl yaptılar, ne oldu biz de öğrenelim. Rakamlar nedir, kaça aldı, nasıl alındı, transferi öğreniriz hiç olmazsa. Belki o yoldan gideriz. Yani şimdi bu konuşulması gereken diğer takımların medya mensupları da bizi konuşuyor. Yani onları konuşun işte. İyi oyuncular. Transfer almak ne için istiyoruz? Konuşulsun üzerinde en çok. Bir transfer ayında konuşulsun. İyi ise daha sonra oyunu konuşulsun. Ama iyi değilse niye aldın diyeceğiz. Öyle, öyle denecek değil mi? Bir ay sonra öyle denecek eğer çıkmazsa. Çıkarsa iyi ki aldın, bu kadar paraya değer diyeceksin. Ama biz daha bir şey yapmadan denirse doğru değil. Kaldı ki şu anda üç tane arkadaş katıldı bize. Evet, bunların da eksikleri var. Bunları da söylüyoruz. Nedir yani işte Amartey e, tam hazır değildi, idman yapmamıştı. E, demin de söyledim, Rebic idmana çık, Ante Rebic idmana çıkmasına rağmen kendisi bireysel çalıştığı için sıkıntılı var. En hazır o konuda onana, onu da ben oynatmıyorum. O zaman bana eleştiri yapın. Yani dolayısıyla o da ortada oynayan oyuncular var. Onlarla bir rekabet olsun diyor. Şimdi almasak niye almadın? Aldıca ya madem ki üç tane orta saha var niye aldın diye bakılabilir. Bunlar eleştiri konusu. Yani bunu da yönetim aldı. Ötekini de yönetim. Bir stoper daha almamız gerekir. Afrika olmadan alırsa çok daha iyi ama işte bazen de ona mecbur kalıyoruz. Şartlara bakacağız. Çünkü hem ekonomisi hem idari hem teknik yapısı bize uymak durumunda oyuncuların. Söylenen şey solda oyuncu geçen arkadaşlar söyledi. Sola alın dedi. Sola aldık. Şimdi orta sahaya ileri diyorlar. Onu da alacağız. Bir taraftarı, medyayı dinliyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Niye başkanı bu kadar üstüne geliyorsunuz? O da bizim başkanımız yani. Elinden gelen gayreti gösteriyor. Ona yol gösterin. O da yapmazsa o zaman eleştirin. Beni de onu da eleştireceksiniz. Gayet normal. Bütün yükü de hep başkana vermeyelim. Ben de dahil. İşte Beşiktaş camiası da dahil. Ee, söyleyeceği bir şey varsa ister burada gelir özel konuşur, isterse medya kanalıyla, isterse sosyal medyaya konuşur. Bilmediğiniz bir şey varsa siz söylersiniz. Bazen buraya gelmeyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar da söylüyor. Onlar da bir şey diyeceğim ama ne diyeyim onlara ya? Onlar da haklı. Diyorlar ki Beşiktaş iyi olsun diyorlar. Ama iyi olurken de e, kolay değil. Ben de şimdi takımda isterim ki e, en pahalı oyuncular olsun. Ama garanti veremeyiz. Şu anda takımın havasında öyle bir olumsuz durum yok. Sadece transfere bağlı sıkıntılarımız var. Bir de kulüp için söylersek ki ben buna girmek için değil ama çok konuşulduğu için e, sponsorluk anlaşması var. Yani sponsorluk anlaşmasındaki para da kulübe girecek. Yani onun için varsa birinin bildiği sponsor hemen alalım yani. Başkana söylüyoruz. Başkan da buradadır herhalde.
Hocam kadronun e, genişliği açısından ve alternatif bölgelere, sağ hücum bölgesi, forvet, on numara, e, stoper bölgesine alternatif açısından Beşiktaş kariyerinizin en böyle e, sorunlu dönemi diyebilir miyiz?
Yok, hayır, öyle bir sorunlu dönemi değil. Biz geldiğimiz ilk senesinde ben size kadroyu sayayım.
Yani, yani diyorlar hazır kadro diyorlar. Kaleci Tolga. İyi, bana göre çok iyi kaleciydi ama kamuoyuna göre öyle değildi. Çok eleştiriliyordu. Sağ bek Serdar'dı. Biz Andreas Beck'i sonradan aldık. Biz de yani bir iyi niyetli bir oyuncuydu. Sonra Andreas Beck geldi. Rodolfo'yu sonradan aldık. E, sol stoper Ersan'dı. Tosuş vardı. Bir de şey İsmail vardı. Şimdi e, bu takımla bir şampiyon olduk. Yani ve alternatif olarak orta sahaya bakarsan evet e, Sosa, e, Oğuzhan, e, Atiba vardı. Necip koyardı. Niye Necip'i koyuyor diyorlar. Şimdi yine Necip niye koyuyorsun diyorlar. Ya bize de gündem bu oluyor aslında. Ne yapalım? Necip de sağ olsun iyi, iyi oynamaya çalışıyor ve iyi de oynuyor. Katkı yapıyor. Yarın oynamayabilir, dinlenir. Bunlar, bunlara alışacağız. Yani burada onu yok etmek, bunu yok etmek. Beşiktaş'a katkı yapacak. Yani şartlar itibariyle. E, Forvet'e de baktığımız zaman o zaman Mario Gomez'i aldık işte. Cenk vardı, Cenk yedekti. Ya şu gün tabii sıkıntılar var. Bizim bizden kaynaklanan da olur. Bizim dışımızda da. Mesela sakatlık öyle bir şey. Yani Raşit'le e, Cenk'in durumu iyi olsaydı bugün Forvet'te bu kadar konuşmalar olmazdı. Veya Redmond tarzında bir oyuncu olsaydı olmazdı. Yani şimdi bir baktığınız zaman bir açıda da şöyle sıkıntımız var. Bunu da biz, ben de başkana söylüyorum fikirlerimi. O da bana söylüyor. Bazen ben başkana, hoca oluyor. Karşı yer değiştiriyor, konuşuyoruz. Şimdi elimizde Raşit olsaydı, Cenk olsaydı, Muleka, e, Abubakar, e, şimdi Rebic'i aldık. E, baktığın zaman işte şey, Semih var. E, sayı o zaman kimi alacaksın bu sefer? Yani e, Cenk'ten ve Abubakar'dan daha iyi bir santrfor veya ne kadar santrfor? on beş yirmi milyon. Açık alsan evet açık alınması lazım. O da elimizde Raşit varsa, iyi bir Raşit olsa bir sağ açığı onun yerine alsak ondan iyi bir oyuncu aldığımız zaman fazla olur. O zaman sol açığı alalım diye. Yani yapılmıyor değil. Yapılanların karşılığını almak önemli olan, bunları göreceğiz. Yani bunları biz böyle televizyonda röportaj yapar gibi konuşuyorum ama bunları bilip de başka yere getirmek doğru değil. Şuna katılıyorum. Öyle bir isim olsun ki mesela Talisca ismi çok geçtiği için ben de konuştum Talisca'yla. Daha önceden de konuştum ama daha sonra direkt görüntülü de konuştum. O da çok özlediğini, gelmek istediğini söyledi. Ama iş ekonomiye geldiği zaman yani on milyondan aşağı değil kendisi. E, kulüp. Ya bu, bu bütçeyi verdiğiniz zaman Beşiktaş'ın bilmiyorum bütçe olarak ne kadar fiyatı, şey toplam değeri. Bu karşılanmadığı zaman o zaman yani karşılıyorsan her oyuncu alırsınız, o parayı bulursunuz. Ha sponsorları buluyorlar, başkaları para buluyor, onları bilemem. Diğer takımların aldığı transferlere saygı duyuyorum. Bunlar da şartlarına göre yapıyorlar. Satıyor, alabilirler. Bilemiyoruz yani, herkes bir şey yapıyor. Ama sahaya herkes on bir çıkacak. Biz elimizdekilerin en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu konuda taraftar olsun, camianın ileri gelenleri olsun, kim olursa olsun bir şey söylüyorsa dinleriz yani. Burada gayet normal bir şey. O hakları da var. Ama kulübün başkanını yaralamak veya yöneticisini yaralayarak bir değişiklik istemek bana çok mantıksız geliyor. Yani bu işi çözmez ki. E, tam o zaman kongre olacak demektir. Yani kongre isteniyorsa onu başka türlü söylenir. Yani şu andaki sezon başına girerken bizim hedefimiz bu takımı başarılı kılmak. Yani kongre olursa bu takım oynamayacak mı? Yine oynayacak.
Onun için onlara girmek için söylemedim ama konuşmak durumunda kalıyorum. Çünkü e, onun üzerine bana da geliyor. Bakıyorum işte bu sefer bana sahip çıkarken sanki ben yönetime karşıyım gibi oluyor. Bir süre sonra bana gelecek, onu da biliyorum. Bunları söyleyince karşı tarafta sen öyle mi dedin? Spekülasyon benim üzerimden dönecek. Çünkü o bir iki ay konuşulup sonra unutulup gidecek. Yani biz biz bunları yani futbolun kaos ortamı, sapla samanın karıştırılması, ortalığı toz dumana katıp orada bir konuşma ortamı sağlayıp bir ay sonra onu unutulsun diye. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Yani gündem şu olsun, bir konuşulsun da sonra kapatılsın diyen biri değilim. Açık açık her şeyi söyleyeyim. Her siz de görüyorsunuz, çalışanlar burada. Ee, oyuncularımız burada. Gelecek olursa da kapımız açık. Yani sizin de bulduğunuz oyuncu varsa sizden de alırız. Mesela Fırat çok iyi oyuncular biliyor. Onlardan alacağım oyuncu birkaç tane. Param varsa onu da kat ama sadece söylemek yetmiyor. Yapmak gerekir.
Hocam o kadar olsa zaten yönetime
Yok, sadece söylemeyle olmaz. Bize bu, bak, yer değiştirdim. Bazen sen medya, ben hoca oldum. Şeyi de paylaşırız ya. Emeklerimizi de paylaşırız.
Hocam takımın kaç transfere ihtiyacı var net olarak?
Şu anda bizim e, acil yani on bir olarak e, orta sahadan hücuma dönük bir yani zenginlik olacağını düşünüyoruz. Takıma katkı yapacağını, bir de kenar oyuncusunun öncelik olduğunu. Bir diğeri stoperde e, yani şu anda elimizde var dört stoper olsun diye. Çünkü biz daha önce konuştuk, biliyorlar. Montero ve Aydın Asiş'le ilgili e, gitmesini düşündüğümü söyledim. Şimdi bunu söylüyorum maçtan önce ama bu maçta ihtiyaç duyabilirim ona. Onu da bilemem çünkü duruma göre değerlendireceğiz. Ama bu var. Ee, bir de işte Türk oyuncu statüsü var. Onu da değerlendiriyoruz. Yani Türk oyuncu veya mavi kartlı oyuncu da düşünüyoruz.
Hocam Talisca ile konuştum dediniz biraz önce. E, bu her zaman konuştuğunuzda dile getirdiniz. Bu yine rutin bir konuşma transferle ilgili direkt olarak transfer.
Yok, daha önce de konuştum ama son bu transfer konusu. Transferle, bu, bu transferle ilgili konuştu. Kendisi de orta bir yol bulalım, gelmek istiyorum, özledim falan bunları söyledi. Yani ama e, yani istek başka bir şey, gerçekler başka bir şey. Yani o gerçekleri biz de çok onun için ayağa kalktık. Yönetimde de konuştuk. O arada da gündeme zaten daha fazla girdi. Daha önce girenlerin bir kısmını kamuoyu oluştu. Yani bizim alabileceğimiz Avrupa'dan bir oyuncu almak yerine Talisca almak camiada daha büyük heyecan katacağını, aynı zamanda orta saha ve açık olarak da kullanabileceğimiz için biz de ekonomik olarak düşündük. Bak, ekonomik, idari, teknik olarak en ideali odur diye düşünüyorum hoca olarak. Alınsa başka oyuncu alma diyorum. Demin ne dedim? İşte sol açık, sağ açık, santr, şey, orta saha dediğin zaman Talisca'yı ortaya aldığın zaman açığa da gerek yok. O zaman Ghezzal da iyileşirse, olmasa orada Talisca'da oynatabilirsin, ortada oynatabilirsin. Santrafor, santrafor önemli bir oyuncu. O tarzda bir oyuncu bulursak daha uygun fiyata yine alırız. Yani o zaman iki üç oyuncu alacağına bir oyuncu almak daha karlıdır. Ben bazen diyorlar ki niye hocam böyle düşünüyorsun az oyuncu? Az oyuncu değil. Yani bir oyuncu mesela isim kullan, Bahtiyar'la ilgili o da sakatlandı bu hafta. Olsaydı yani çok ideal midir? Çok belki o mevkilerin daha iyileri vardır ama Sol açık oynayabilir, sol bek oynayabilir, orta saha oynayabilir, hücuma dönük orta saha, stoper oynayabilir dediğin zaman aslında bu kadar iyi oynuyorsa ve böyle bir oyuncuysa şüphe etmek lazım <laughs> normalde.
iki üç ayrı mevki.
Biz etmiyoruz, güveniyoruz. <laughs>
Hocam teşekkür ederim.
Çalışma azminden ve performansından memnun kaldığınız oyuncu kimdir?
Çok konuştuk.
Şu an var mı böyle bir oyuncu verebileceğiniz?
Hepsi, hepsi var burada. Siz seçin alın işte hangisiniz. Ben ayrım yapmıyorum. Başka bir şey var mı?
Hocam Neftçi maçını geçersek Dinamo Kiev maçı var. Bir iki bin on yedide unutulmuş bir maç var aslında hatıralarımızda kalan. O maçın bir rövanşı olabilir mi?
Ya şunu geçelim de o Dinamo Kiev'le Aris arasında maç. Evet, kağıt üzerinde bazı şeyler söylenebilir, siz, biz söyleyemeyiz. Ben hala o heyecanım var ki daha ilk maçta iyi bir oyunla, iyi bir sonuçta ayrılalım diye. Ona bakalım, ondan sonra değerlendiririz. Çünkü adım adım gitmeliyiz. Şu anda takımın da o havası var. Kim olursa olsun rakip ciddiye alıyoruz. Yani iki maçta da gördünüz. Bu maçta da olacak. Belki zor olacak ama geçelim onları. Yani onlar bize bir güven, bir enerji verecek diye düşünüyorum. Bu da kamuoyuna da verecektir. Çünkü ne yaparsanız yapın, işte transfer, idman yaptınız, transfer yaptınız, dinlendiniz, çalıştınız. Seyirci sahaya bakacak yani. Ama şunu söyleyeyim, Beşiktaş ailesi ve takımı e, maharetli, asaletli ve cesaretli bir takım olarak sahada olacak. Biz buna uygun davranacağız. E, sabırlı olacağız, çalışacağız. Ama bu arada da olabildiğince ekonomimiz gücüne de uygun olarak oyuncular alacağız. Hedefimiz odur. E, taraftar da bu konuda rahatsız değil. Evet, beklentileri var ama beklentiyi de çok büyütmeyelim. Bazen bir bakıyorum beklenti, sezon bitti, en iyi takım biz dediler. Evet, iyi oynayabiliriz ama biz en iyi takım değil. Bütün takımlar iyi. Sezon başı bitti, bir ara çok iyi, bir ara da kötü dediler. İşte takım iyi de eksiği var dediler. Bunlar konuşuluyor. Birçok şeye katılmasam bile bunlara saygı duyuyorum. Ama bunlar üzerinden bir tahakküm. Yani işte konferans kupasını şey, şeyde liginde şampiyon olursun. Garantisi yok. Her şey olabilir. Ligde de her şey olabilir. E peki bu her şeyin olabildiği liglerde diğer takımların transferleri de garanti olur mu? Eğer hepimiz de aynı parayı harcarsak hepimiz şampiyon olacak mıyız? Hayır, olmayacağız. Yani şimdi düşün ki dört takım var. Şimdi bir de Adana Demirspor da iyi yatırım yapıyor takım Başakşehir. Hadi altı takım iddialı oldu diyelim. Bir tanesi şampiyon olduğu zaman o beş tanesi batacak mı yani? Dünyanın sonu mu olacak? Onun için ha, bu demek değil ki transferi yapmayalım diye. Hayır, asla. Öyle bir düşüncemiz yok. Kamu taraftarın kabul ettiği, benimsediği oyunu oynayabilmek için oyuncular istiyoruz. Bu da inceleyip sık dokunmaya çalışıyoruz. Burada yönetimi ben de eleştiririm, siz de. Onlar da beni eleştirir, siz de beni, ben de sizi eleştiririm, kızıyoruz ama beraber yaşıyoruz. Yani orada yanlışlarımızı düzeltmekte yarar var ama bizi yok saymayın. Başkanı veya yönetimi yok olan bir kulübün, yok diye sayılan bir kulübün zaten kulüp olarak olmaması gerekir. Bu doğru değil. Ya bu niye eleştiriyorsunuz demiyorum. Bizi eleştiriyor. Bakın ben de burada çalıştırıyorum. İşte niye o girdi, niye bu girdi denecek. Oyun beğenilmedi eleştirilecek. Bu yeni bir şey değil. Yani elli küsür senede aynı şeyi yaşıyoruz. Bu eleştiriler hep var.
Hocam siz stoper dediniz.
Yeter mi?
Tayyip geldi. Arkada takımı izliyor.
Ha evet, Tayyip şimdi böyle onu böyle çalıştırıyoruz şimdi, Tayyip'i bakarak çalıştırıyoruz.
O da özlemiş.
Diğerlerini koşarak çalıştırıyoruz. İnşallah iyi gidiyor. Yani erken biterse o bir umudumuz var. Yani şimdi onu da size bilgi vereyim. Afrikalı, belki Afrikalı yine almak zorunda kalacağız. Çünkü daha önce beğendiğimiz oyuncu var. O da gelişebilir. Onu da bilmiyoruz, daha belli değil. Ama o zaman Tayyip ve Emrecan'ın gelmesi bize bir sinerji katabilir, güç katabilir. Ve transfer ayı Afrika Kupası'ndan önce. Bu arada da yine bakabiliriz. Ama şartlara bakacağız. Çünkü oyuncular hazır bizi bekliyor. Bedava bize gelecek öyle bir şey yok yani. Oyuncu almak o kadar kolay bir şey değil.
İsim verebilir misiniz hocam o stoperlerle?
Yok yok, daha henüz bir şey yok. Yani bunlar olabilir diyorum. Şimdi devre arası Afrika Kupası var diyor. Evet, bizde çok oyuncu var. Doğru, katılıyorum. Ama e, şimdi elimizde de oyuncular var. Mesela şimdi işte Cenk yine geldi, Ghezzal gelecek, Tayyip, Emrecan. E, dört tane oyuncu. Az değil yani. Bazı şanssızlıklarımız oldu. Bunlar olacak. Yeterli herhalde. Çok konuştum ya.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Başarılar diliyoruz.